Hemen kutuları açalım. Hadi arkadaşlar, inşallah karakter çıkar. Allah'ıma güveniyorum arkadaşlar. Allah'a güveniyoruz. Güvendiğime de Allah inşallah kanalıma abone olmayı unutmayın ve arkadaşlar bas. 6 kere zıplasın arkadaşlar. 2 3 4 6. Hadi arkadaşlar. Hadi hadi. Arkadaşlar. 8 8 8 8 arkadaşlar, inanamıyorum.
Ay, ilk defa.
Karıl Süper Ender'se arkadaşlar, Süper Ender'se çok iyi bir karakter çıkacak. Süper Ender mi olmuş? Süper Ender. Arkadaşlar çok güzel bir karakter çıkacak. Eğer bu da arkadaşlar sonuncusu muhteşem olacak. Ben inanıyorum arkadaşlar Allah. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Mr. B arkadaşlar. Mr. B, Mr. B, Mr. B. Arkadaşlar çok güzel bu hesaba da 8 yazdı. Ve bugün de hayırlı uğurlu olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Ve yeni 3 karakterimiz de hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.